Selamlar dostlarım. Sıfırdan Savaş serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenir, yorumlar ve kanala abone olursanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca kanalımızın bildirimlerini de açmayı unutmayalım. O zaman haydi gelin videomuza geçelim. Kıymetli dostlarım, neler yaptık hemen şöyle bir bahsedeyim. Hesabımız 30 level. Bildiğiniz gibi ekstra bir item yapmadık. Şöyle ölümcülümüz zaten bekliyor. Yalnız şöyle bir karar aldım. Ölümcülü satacağım. Neden diyeceksiniz? Çünkü ölümcül bize aşırı fazla. Bu ölümcülü satıp bu ölümcülün parasıyla en azından arttırıp yine bir aslan plaka tarzında bir zırh alıp işte HP, STR'li vesaire yine güzel bir yansıtma da yaparız. Akabinde devamındaki itemleri tamamlamak olabilir diye düşündüm. Hani ekstrasında daha farklı 2-3 parçada item alırız diye düşündüm bunun parasıyla. Ekstradan şöyle büyülü metalimiz vesaire var. Ben kayıt dışı Hydra açmıştım. Bunları da satacağım. Şöyle artı 8 Ninja kaskı var. 15 rüzgar 20 şeytan berserkerle 35 STR. Bunu kayıt dışı kendimiz yaptık. Kaskla ölümcül var. İkisini de aşağıdan yansıtıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ortalama fiyatlardan. Tabii ki de ister istemez bir 3-5 won da altına veriyor olacağız. Bakalım teklife göre bu ikisi satılınca dediğim gibi hızlı bir şekilde item dizme serüvenine geçeceğiz. Zaten kuşağı halletmiştik. Bu arada güç lollipop falan var. Bunlar da çarktan çıktı, bilginiz olsun. Ben oraları uzun uzun gösterip sizi sıkmak istemedim açıkçası. Şimdi 30 leveliz. Yavaştan şöyle bir skill'leri ben açmamıştım. Skill'leri açacağım. Akabinde bir vadeye gideceğim. Bir 35'e doğru level kasıyor olacağız. Ben vadeye geçeyim. Bakalım slotları orada ne kadar bir hasar atıyoruz. Geçince kayda girelim. Evet, şöyle skill'lerimizi de hallettik. Havayı 17'de master açıp akabinde de öfkeye verdik. Öfke 12 şu an. 35. seviyede de otomatikmen zaten direktmen hava kılıcı gibi o da M1 olacak dostlar. 35. seviyede hava ve öfkenin zaten eşit şartlarda olması her zaman için yani savaşçı karakter açısından çok daha mantıklı oluyor. Çünkü öfkedeki saldırı hızı, hareket hızı oldukça önemli. Burada da açıkçası oldukça hile var. Şu an bir hasar deneyeceğiz ama umarım bu hilelerden bir yer bulursak deneyeceğiz. Bu arada lollipopumuz var ama yanımızda petimiz yok. Onu da söylemiş bulunayım. Evet, burada oldukça fazla hile var. Biz en iyisi ileriye doğru gidelim. Yani bu sunuculardaki hileye gerçekten hiçbir şekilde çözüm bulunmuyor. Ne yazık ki. Yani yıl kaç olmuş ama hile ne yazık ki devam arkadaşlar. Evet, şöyle sakin bir yere geldik. Bakalım elimizde 20 levelin level silahı var. Bu arada 30 levelin değil, onu da söylemiş olayım. Şöyle bakalım. Yani düz ortalama dostlar yine 809 civarında vuruyor. Açıkçası baktığınız zaman gayet de güzel kesiyor. Yani pette olduğu zaman zaten hani iki vuruşa keser diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi orka da şöyle gayet şu an için güzel bir hasarı var. Yani rahatlıkla burada 35. seviye kasabiliriz. Hatta örümcek zindanının birinci kat girişine bile Gidip orada da hızlı bir şekilde 35'e atabilirim. Zaten bir kutu sonra 31 olacak. 4 level kalıyor. O şekilde hallediyor oluruz. Tabi item noktasında hani zırhımız vesaire yok. Hani bu şekilde hızlı bir şekilde gidip orada 35 olacağım. 35 olduktan sonra hemen itemleri ayarlamak için şu kaskla zırhı satıp bir an önce yola koyulmamız gerekiyor. Bakalım ben örümcek zindanına doğru geçeyim. Orada bir 35 olalım. Akabinde eğer item satarsak ya da bir ticaretimiz olursa vesaire videoya girerse gösteririm. Metalimiz vardı biliyorsunuz. Metalimizi sattık 6.5 won'dan. Şöyle bir tane aslan plaka buldum. 10 EP absorbe, 50 STR, 500 EP'si var. HP'si kırık ama camda bayağı bir uygundu. 3 won'u aldık. Tabi taşlar artı 4 değildi. Onları da kendim hallettim. Bayağı da bir 4-5 tane taş sanatı yedi. 4 hız 4 savuşturma ekledim. Hız olayı ve blok olayını buradan kapatmış oluyoruz açıkçası. 10 absorbe 50 STR de gayet yeterli. Şöyle hatta zırhımı da taktım. Defansımız şu anda 248'e ulaştı. Burada böyle artık iki grup iki grup alıp hızlı bir şekilde 35'e doğru kasıyor olacağım. Hatta şöyle eğer ki bir slot bulabilirsek diyeceğim ve bulduk. Açıkçası burada tabii ki de daha az hile var. En azından vadiye göre diyebilirim. Şöyle bakalım ne kadar vuracağız. Hızlı bir şekilde şöyle yeşil pot kritik dericilerimizle bastık. Burada rüzgarın ayakkabılarını çıkarmak zorundayım. Onun yerine çünkü şöyle tecim vardı benim. Tec takacağız şöyle. Bilgelik zaten basılı. Şöyle bakalım örümceğe vurduğumuz hasarı görelim. Ortalama 1K, 1K'yı geçik vuruyor dostlar. Yani kafi bir hasar. Burada 35 olmak adına. 35 olduğumuzda da öfkemizde yine M1 açıyor olacağız. Ve akabinde zırhı, kuşağı hallettik. Onun haricinde yine kalkan, bilezik, kolye noktasında yine itemler alacağız. Ölümcülle şu an için kaska yazan yok. Sadece ölümcüle bir kişi yazdı. Onu da çok söylemek istemiyorum. Çünkü bayağı bir ölü fiyat verdi. Ben 57-58 yani 60 bandına çektim ölümcüle. 40 won verdiler ama vermedim. Kaskı da 30 won civarında tutuyorum şu anlık. Bakalım ben burada 35'e kasayım. Bir yandan da itemleri yansıtayım. Şimdilik devam edelim. Şöyle biliyorsunuz bizim ölümcülümüz yani biz satmaya çalışıyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Pazarda 55 won'a koymuşlar. 50 STR'li ölümcülü. Akabinde bizdeki de yani aynısına denk diyebilirim. Bize de şöyle bir kardeşimiz 45 won vereyim daha da çıkmıyor diyor ki ben o aradaki 10 won için de beklemek istemiyorum. Gel diyelim şöyle gel C1 Gardi kankam diyelim. Şöyle kardeşimize 45 won karşılığında verelim. Akabinde kaskada minimum 25'e satsak zaten ortalama bir 70 won nakitimiz çıkmış olacak. Biz zaten zırhımızı hallettik. Kuşağımızı da hallettik. Bizim eksik olan kalkan, bilezik, kolye gibi eksiklerimiz kaldı açıkçası. Hani skill konusu zaten çok problem değil. Şu an 70 binin üzerinde bir marka var zaten hesapta. Hani hava, öfke hatta kılıç çevirmeyi bile P açacak.
münzeviyi alırız yani. Hatta 4 skill bile P açılacak münzevi alırız. Zaten ortalama 50 tane münzevi markayla 15.000 markaya tekabül ediyor. Dediğim gibi neredeyse 250'ye yakın münzevi geliyor oradan. Skill'leri o şekilde halledeceğiz. Ölümcülü 45'e vereceğiz. Kaskı da minimum 25'e sattığımız senaryoda zaten 70 won bizim totalde, hatta üzerimizdeki beraber 72 won. Hatta kötürü vesaire derken yani ortalama bir 75 won gibi bir nakit para çıkıyor olacak. Şimdi gelen nakitin 5 won'la bir hidra sandığı açacağım. Bir kuşak çıkartalım. Onun dışında kuşağı üste atarız. Kuşak çıkarsa eğer ki atmalık. Belki o sıra metal falan da yakalarsak belki katlama durumumuz olabilir. Ben kardeşimizi bekliyorum. Geldiği zaman tekrardan ticareti açarım. Dostlarım bildiğiniz üzere bizdeki Ninja kaskı artı 8'de. Çarktan çıkan 5 tane de demircimiz vardı. Şimdi bu demircilerle hızlı bir şekilde bakalım. Yani ilk 9'a deneyişim olacak. Zaten 8 biz bunu satın almıştık. Yani bakalım. Umarım yani tekte 9 olur diyeceğim ama çok da zannetmiyorum açıkçası. Tabii şans yani olabilir, olmayabilir. Bakalım şöyle deneyeceğiz. Tek seferde olursa muhteşem ötesi olur. Şöyle bakalım. Vurduk. Evet, düştü dedi. Yani çok şaşırdığımız bir senaryo olmadı. Bakalım tekrardan bir 8 yapmaya çalışalım. 8 olursa 9 denememizde ikinci sefer tekrardan kayda gireriz. Dostlarım kutsamayla tekte artı 8 oldu. Ya inanılmaz şans bu arada. Yani bakalım ikinci kez 9'a deniyoruz. Yani dediğim gibi bunu 9'a basmak çok aşırı zor değil. Fakat geçmeyince de geçmiyor. Öyle bir durum söz konusu. Bakalım şöyle attan inerken bir daha vurduk. Evet, bir daha düştü. Yani gerçekten demirciyle yanması da ayrı bir olay. Şöyle bakalım tekrardan 1.8 derken evet. Kaskı zaten bu saatten sonra da bayağı da bir düşer. Ya bakalım biraz zorlayacağım. Eğer bir kere daha 8 yaparsak hızlı bir şekilde. Üçüncü kez 9 deneyeceğim. Üçüncü kez de olmazsa salarım artık. Bakalım halledelim, tekrardan kayda gireriz. Dostlarım tekrardan artı 8 oldu. Zorlamadı yani. 4-5 tane kutsama yedi yine. Üçüncü kez 9 deniyoruz. Bakalım. Üçüncü kez 9'da olmazsa dediğim gibi daha da bunu salarız zaten. Şöyle bakalım atla inerken yapıştırdım. Evet, tekrar patladı. Demek ki bu demirci sevmeyen bir item yani, artık buradan onu anladık yani. Ya da şansımız yok. Sağlık olsun, devam edelim. Bu hafta vermedi. Ben de direkt pazara attım ölümcülü. Biraz satış olmuştu. Bir 12-13 won kadar. Biraz hidra sandığı aldım.
Bu arada bu kaydı onun arkasına koymam gerekiyordu ama o kayıttan önce artı basma olayımız olduğu için kaska onu koydum. En son bu kayıtta da haberini vereyim istedim. Dediğim gibi örümcülü pazarımıza koyduk. Şimdi 6 won'daki lira sandığı var. Buradan bir tane metal çıkarsa yine 1 won kar oluyor. Ama benim buradan istediğim tabii ki de hakim kuşağı. Bakalım şöyle açmaya başladık. Şöyle kötü ruhla bizi karşıladı. Büyülü metal. Çok güzel. Büyülü metal gayet güzel. Hızlı bir şekilde geldi bu arada. İlk defa ilk sandıktan büyülü metal aldım. Uzun zaman sonra. Bakalım devam ediyoruz. Bir hakim kuşağı asil acaba gösterir mi? Şu an zaten otomatikmen 1 won kârdayız. Kalan sandıklardan çıkan her şey de bizim kârımıza olacaktır. Kutsama kağıdı, zihin taşı. En azından bir kuşak verse gerçekten çok çok harika olurdu. Rastgele sandığa devam ediyoruz bakalım. Protein lokması, beyaz inci. Çok da bir şey verecek diye düşünmüyorum. Yani kötü ruh falan çıkıyor ama kuşağa dair bir şey sanırsam vermeyecek gibi duruyor. Liderin notları, bakalım artık son sandıklara geliyoruz. Hakim kuşağı çok güzel. Ben kuşağı da aldığımıza göre gerçekten daha isteyebileceğimiz bir şey kalmadı. Süs taşı, hayalet ağaç dalı. Şimdi buradaki büyülü metal zaten 7 won, kendi başına 1 won karı koydu. 6 tane kötü ruh çıkmış. O da ortalama 60M yani 50-60M civarında etse 7,5 won gibi düşünebiliriz. Bir de bu attığımız kuşak geçtiği takdirde bir 4 won'da kuşak eder. 4,5-5 won neredeyse anlık bir karımız olmuş olacak. Şöyle bakalım. Şöyle yanlış yere tıkladık. Şöyle kombinasyon. Şöyle arkada da bir kuşağımız daha vardı. Şöyle vurduk. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir tane de atmalı kuşak, 16 kötü ruh, 1 metal. Gayet güzel bir olay oldu. Açıkçası hedefim direkt kuşak çıkarmaktı. Zaten kuşağı da halletmiş olduk. Metal vesaire de yanına da kar kaldı. Devam edelim bakalım. Dostlarım şöyle ikinci köye geçmiştik. Şöyle hemen bir sizinle metin hasarını görelim. Dediğim gibi pet yok. Sadece kuşak, zırh. Hani buradaki hava kılıcı ve bineğin getirdiği bir STR mevcut. Bakalım şöyle vurmaya başladık. Kritik delici de basmadım bu arada. Basmamama rağmen bence gayet güzel bir hasar var. Bu arada 20 levelin level silahı var. 30 levelin olsa tabii ki de çok daha fazla olur. Pet vesaire simya olsa çok çok daha uçar. Ama bu şekilde de yeterli diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde zaten Lollipop'un da bir ayı var. Bir ay içinde ya çok çok fazlasıyla zaten burada BK etkinlik farmı yaparsınız. Şöyle bakalım. Beceri kitabını aldım. ETP düşmüş. Onu da aldık. Şöyle kamuflaj BK ne yazık ki yaramaz. Metin hasarını da bu şekilde göstermiş olduk. Tabii ki de pet vesaire yine alırız ederiz. Yine mini dal falan alırız vesaire. Oradan da bir 300-400 kritikte belki 1K'lara kadar da hasar artar. Gayet güzel bir şekilde metin farmına da burada devam ediyor oluruz. Bakalım ben burada metin hasarını denemek için gelmiştim. Bir sonraki videoda da biyolog vermeye başlayacağız. Ork dışı. Bir sonraki videoda ayrıyetten de at görevlerini yapmaya başlayacağız. Şimdi yavaştan kapanışa doğru geçelim.
Kıymetli dostlarım, burada da savaş serimizin ikinci bölümünün sonuna gelmiş bulunalım. Beni buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenir, yorumlar ve en önemlisi yeni kanal olduğumuz için kanala abone olursanız bizi çok çok mutlu etmiş olursunuz. Bildirimleri de açmayı unutmuyoruz. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere efendim.